Merhaba sevgili dinleyiciler. Uzun bir aradan sonra tekrar dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde iletişim, rızık, bolluk ve bereket gücü konusunda kendimizi aktive etme. Bununla ilgili bir dersimiz olacak ve e, yine bu dersle ilgili bir uygulama sahamız olacak. E, bu uygulamaları da size kısaca anlatacağım. Taha suresi yirmi yedinci ayette Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Musa aleyhisselam, Rabbim göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimin düğümünü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Ailemden kardeşim Harun'u bana vezir yap, beni onunla destekle. Onu görevimde ortak kıl ki seni çok tesbih edelim ve çokça analım. Şüphesiz sen bizi görmektesin diyor ayet-i kerimede. Evet, konuşulmamış, ifade edilmemiş, engellenmiş, baskılanmış duygu ve düşünceler boğaz menzili dediğimiz yerde takılır ve düğümlere yol açar. Boğaz menzilindeki kuş, yani bütün vücudun orkestra şefi olan tiroid bezi, şekür esması ile kanatlarını açıp doğası olan mavi ile kucaklaşır. Evet, şekür esması çokça şükreden. Burası iletişim merkezidir. Şükür nimeti arttırır. Ama şükretmemek ise var olan nimeti de tüketir ve uzaklaştırır. Darlık başlar. Sizi varoluşla daha empatik bir ilişki içine davet eder Şekür ismi. Kerim ismini tetikleyerek yeni imkan ve pozisyonları açar. Kerim esmasının sağlıklı devreye girişi ise varlığınıza sunulmuş ikramların farkındalığını oluşturur. Evet, Şekür isminin tefekkür ve zikri ile verilen nimetler bereketlenir ve hakkı ile dengeli bir biçimde değerlendirilir. Kerim ismi kapalı kalır. Aktive olmazsa empati kaybolur. Başkalarına karşı kapalı olmaya, nimeti değerlendirmek yerine hedef şaşırarak nimetten perdelenmeye götürür insanı. Bu da nankörlüktür. Verilen nimeti görmemektir. O yüzden her varlık kendisine verilen nimetlerin karşılığı olarak Yaradan'a şükretmeli. İnsan olmak, insan olarak yaratılmak büyük bir nimettir. Temiz bir fıtratla gelen insan, nimetlere şükürsüzlük ile bu fıtratını bozmaya devam eder. Nan, ekmek yani nimet demektir. Kör ise görmemektir. Nankör kişi derler ya, potansiyellerini, olanaklarını görmeyendir. Kişi önce kendi hakikatine, yeteneklerine ve verilmiş nimetlere nankör olur. Allah korusun nimetin devamı kesiliverir. Bu ise anlaşılmamayı, iletişimde tıkanmayı, varlık ağacından kopmayı ortaya çıkarır. Bu yüzden nasıl ki bir nimete veya bir işe başlarken her hayrın başı Bismillah ile başlarız, sonunda da Elhamdülillah der ve şükrederiz. Allah bize öyle güzel nimetler, öyle şeyler vermiş ki her halimize şükretmemiz lazım. Tabii küfür ve dalalet haricindeki her halimize. Öncelikle birinci uygulamamızda kısa bu. Sabah ve akşam yirmi dakika kendinize ayırın. Bu uygulama için sert bir zemine oturmalıyız. Yani rahat bir zemin olmamalı, sert bir zemin olmalı. Uyku hali olmaması için. Yine Kur'an-ı Kerim'deki ayet olan, remzli harfler olan Bismillahirrahmanirrahim, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf nurlu harfleri ile kün feyekün emriyle Bismillahirrahmanirrahim deyin ve sağa sola hafif hafif sallanmaya başlayın. Sert zeminde dizüstü olabilir, bağdaş kurmuş olabilirsiniz. Bu şekilde oturun. Böylece enerjiniz köklerden yukarıya doğru yükselmeye başlayacak. Şimdi bu aşamadayken A sesini çıkartabilirsiniz. Süreçte sallanmanın da etkisiyle öyle bir seviyeye gelmeli ki artık yükselen enerjiyi kontrol edemez hale gelmelisiniz. Enerji infilak etmeli. on on beş dakika bu şekilde yapın. Bismillahirrahmanirrahim deyin. Sonra Allah, Allah, Allah diyerek Sağa ve sola tempolu bir şekilde sallanmaya devam edin. Bir yandan diğerine enerji yükselebildiği kadar yükselsin. on dakika sonunda Allah diye kendinizi otomatik olarak zikrediyor olarak bulacaksınız. Hatta bağırıyor olarak, olarak bulacaksınız. Hayat tüm formlarını sizde toplamış olacak. Ve sizde toplamış olarak bu ismin sırrı ile sizden akacak. Sizi yıkayacak, temizleyecek. Tüm tıkanıklıklar çözülecek, açılacak bir bir. Bir eşik var. Bu eşik kırıldığında kişi büyük patlamayı yaşayabilir. on beş dakika sonunda ise bunu on beş dakika tekrarlayın ve sonunda yere uzanın. Sırt üstü uzanın. Şekür esmasına ait melekler, kerim melekleri, yani kerim melekeleri şükrün ne büyük kapıları açtığını, ikramın her yeri nasıl da kuşattığını size seyrettirsinler. İzleyin ve size sunulan bu nimetleri, ikramları kabul edin, tefekkür edin. Yabancı kaldığınız esmalarla tanışın ve gerçek akrabalar olan yeni esmaları ziyaret edin. İkinci uygulamada ise bugün üç uygulamayı da size anlatacağım. Biraz uzun olabilir. Hacetimizi gördükten sonra, yani tuvaletten çıktıktan sonra bir müddet sonra, yani bir beş on dakika sonra Bismillahirrahmanirrahim. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf nurlu harfleriyle kün fekün emriyle Bismillahirrahmanirrahim deyin. Ve uygulamaya başlayın. Uygulamamız şu şekilde olacak. Nefesinizi karnınıza, yani diyaframa kadar indirin. Karnınız nefes ile şişsin, insin, tekrar şişsin ve tekrar insin. Alışta, nefesi alışınızda hay, verişte hu deyin. Yani hay, hu, hay, hu şeklinde iki üç dakika devam edin. Nefesinizi tamamen verin ve karnınızın tamamen şişecek kadar içinize çekin. Vücudumuzdaki tüm azalar esmalar ile bağlantılıdır. Her şeyimiz Allah'ın Esma-ül Hüsnası ile bağlantılıdır. Buradaki amacımız mide ve bağırsak bölümündeki kısmın esmaları ile o kısmı olması gerektiği şekilde aktive etmek, temizlemek ve zikir haline sokmak tüm vücudumuzun azalarını.
Bunun için öncelikle bir tane pamuklu bir havlu alıp göbek bölgesine koyuyorsunuz. Ve göbek bölgesinde dairesel olarak Allah-u Teala'nın şu esmayı isimlerini zikrediyorsunuz. Ya Zahir, Ya Musavvir, Ya Zahir, Ya Musavvir diyerek saat yönünde sürekli çevirin. Yani o, o kısmı sıvazlayın. Sağ köşeden başlayın. Göbek deliğinin etrafında göbek deliğine değmeden önce yumuşakça, sonrasında hafif sert şekilde tüm bağırsaklara, duygusal beyninize masaj yapın. Bunu günde iki üç defa bağırsaklar her boşaldığında, yüklerden kurtulduğunuzda yapın. Hem maddi hem manevi şifa bulacaksınız o bölge aksamında olan her şeyde. Ve bu işlemi yapmadan önce her zaman dediğim gibi abdest alın. Abdestli olmanızda fayda var. Mide dairesi yeni iletişimle de bağlantılı olarak önemli ifade merkezlerindendir. Yani nefes, hayat buraya iner. Hu ve hay esmalarına dair manalar burada bile, e, bilinçle suret kazanır. Ve el-musavvir manaları suretlendiren, onları tüm ihtişamı ve güzelliğiyle sergileyendir. Ve ez-zahir ise esmaları, yani yetilerimizin, yeteneklerimizin apaçık ortaya çıkaran ve algılanabilir, tanımlanabilir düzleme taşıyan esmadır. Dolayısıyla ya zahir ve ya musavvir dedikçe, mide dairesine bu masajı yaptıkça orada varoluşa çıkmaya hazır olan yeni yetileriniz ve potansiyelleriniz ortaya çıkacak biiznillah. Ve kaf, ha, ya, ayn, sad, ha, mim, ayn, sin, kaf nurlu harfleriyle kün feyekün emriyle Bismillahirrahmanirrahim sırrıyla hayata katılır. Gelelim üçüncü uygulamaya. Gün doğumu ve batımı arasında, asla bu gece değil, günün doğumu ile batması, yani sabah şafağın atması ile e, akşam güneşinin batmaya yakın olduğu saatlerde hay ve hu şeklinde olabildiğince derine inen nefes alınız. Hay, hu, ile devam ediniz. Nefes göğüsten değil, göbekten olmalı. Yani boğazdan nefes değil, nefesi verirken ve alırken direkt göbeğinizden alın. Kesinlikle göğüsten değil. Hani e, komada olan birisi veya işte çok ileri aşamada olan birisi nefesi dikkat ederseniz göğüsten almaz. Sürekli göbeği iner kalkar, iner kalkar, kalkar. Bu şekilde nefes almaya başlar. Çünkü hayat noktası aslında. Doğru bir nefes için bebeklerin nefes alışverişini de izlemenizi tavsiye ederim. Doğrusu budur. En güzel nefesi bebekler alır verir. İçgüdüsel nefesten bilinçli nefes moduna nefesi izleyerek geçebilirsiniz. İçgüdüsel nefes düşüncelerle bulaşıktır. Bilinçli nefes ise tanık, yani tanık konumundaki izleyen bilince ait nefestir. Hay ve hu bilinci ile alınan nefes bilinçli tecelli alanını doğurur, ortaya çıkarır. Endişe, kaygı, vesvese hallerinde alınan içgüdüsel nefes göbekten daha ziyade göğüse yaklaşır ve gittikçe sığlaşır. Bazı manevi sohbetlerde ve dualarda nefes derinlere, göbeğin de altına, kök bölgesine doğru iner. İşte bu sekine ve huzur halidir. Evet, heyecanlanan bir insan da direkt göğüsten nefes alır sürekli. Korku ile birlikte. Asıl olan karın bölgesinde alınan nefestir. Gece uyurken eğer rüya görmüyorsak nefesimiz kendi doğası olan bebek nefesine döner. Yani fıtri nefese döner. Çünkü ona müdahale edecek zihin orada değildir. Ancak biz de bu durumun farkında olamayız. Rüyalar ile bu tekrar göğüse çıkabilir. Fıtri, doğal olan alışveriş nefesin derinlere, köklere inmesidir. Bu fikrin hak mı, batıl mı, yani nefes, e, nefisten mi yoksa ruhaniyetten mi, yani ruhaniyattan mı olduğunu anlamak için nefesinize bakın. Nefes derinlere gidiyorsa köklere iniyordur. Serin ise bu varoluşa daha yakın olduğu anlamına gelir. Nefes göğüste takılı kalıyorsa, yani aşağıya inmiyorsa bu zihne, egoya daha yakın olduğu anlamına gelir. Bu konuyu İleriki aşamada sizlere daha detaylı anlatacağım. Gece yatarken bu tekniği asla uygulamayın. Çünkü o zaman enerji dolarsanız ve uykuya giremezsiniz. Gün doğumu, seher vakitleri ozonun ve iyonların yüklü olduğu saatlerdir. Bu saatleri gözetin. Bu vakitler en ideal vakitlerdir. Hay ve Hu esmalarında alınan nefes vücudu yeniler, yapılandırır. on beş yirmi dakika sonra El-Fettah esmasına ait meleklerin aktive olup sizdeki hakikati açtıklarını da hissetmeye başlayacaksınız. El-Fettah her birimde açılım oluşturan, eksik, noksan, kusurlu olanı yapılandıran, fark edilmeyeni fark ettiren isimdir. Doğru nefesle siz yeni görüş ve kullanım alanlarını açıp bunları değerlendirebilecek ve El-Fettah esmasının hakikatine malik olacaksınız inşallah. Şimdiden başarılar dilerim. Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın.